Garden Mix askılı stand kurulum videosudur. Standımız 8 parçadan oluşuyor. 8 ana parçadan. 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlk önce ana arka gövdeye tabanı takıyoruz. Şöyle. Şu şekilde takıp arkadan kilitlerle sıkıştırıyoruz. Evet. Daha sonra yan parçalardan bir tanesini alıyoruz. Şöyle yuvalara oturtuyoruz buraları. Şöyle tüm kilitleri takıyoruz. Bu parçayı da sıkıştırmak için kullanabilirsiniz şeyleri. Tamam. Daha sonra şu raf tabanlarını takıyoruz en alt tarafa. Ön parçamızı takıyoruz. Şu şekilde şuraya. Evet, son hali bu şekilde. Şöyle. Şimdi diğer yan tarafını çeviriyoruz. İkinci yan parçamızı takıyoruz.
Bu kilitleri tam sıkıştırmanız gerekiyor normalde kurulumu yaparken. Şöyle iyice sıkıştırırsanız daha iyi olur.
Tamam.
Tamam.
Tamam, dikelim.
Son hali bu şekilde. Üst parçayı takıyoruz. Üst reklam alanına. En son askıları takıyoruz. Tüm askıları taktıktan sonra standımızın kurulumu bitiyor.